Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı pazarlar. Az önce barajdaydık arkadaşlar. Muhteşem bir görüntü vardı. Videolarımızı çektik. Montajını yapıp paylaşacağız. Değerli izleyenler, her pazar günü akşam saat 8'de Erkan Aksu'yla Adım Adım Sinop programımız vardı biliyorsunuz. Programımıza bir ay ara verdik. Biliyorsunuz malum pandemi süreci var. Sokağa çıkma kısıtlaması. Aynı zamanda biliyorsunuz oruç tutuyoruz. O yüzden programımıza bir ay ara verdik. Allah nasip ederse bayramdan sonra Mavi Karadeniz TV ekranlarında Erkan Aksu'yla Adım Adım Sinop yine devam edecek. Erfelek Güncel Haber sayfamızı takip etmeyi sakın unutmayın. İlçede bugün muhteşem bir hava var. 28 derece bir sıcak var. Artık yaz tamamen yüzünü gösterdi. Memleketi adım adım gezmeye devam edeceğiz. Göktaş Mahallesi'ndeyiz değerli izleyenler. Şimdi kameramı ben hemen şöyle bir ön tarafa alayım. Gördüğünüz gibi memleket yemyeşil oldu. Şu an Göktaş Mahallesi'nden yapıyoruz bu canlı yayınımızı değerli izleyenler. Yine burada bir abimiz bahçesini temizliyor. Bizleri izleyen tüm dostlarımıza sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Dediğim gibi şu an muhteşem bir çiçek kokusu geliyor değerli izleyenler. Muhteşem gerçekten. Bizleri izleyen tüm dostlarıma ben buradan <clears throat> sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle hızlı hızlı biraz isim okuyayım ben. Ramazan Yavuz, Maho Ay Yıldız, Kenan Karaoğlu, Serdar Göktepe, Enver Körekşi, Kadriye Ay, Nihat Yaşar, Fatma Çalışkan Keskin, Ayşe Aksoy. Bizleri izleyen tüm dostlara selamlar. Arslan Özen de katıldı şu an. Bizleri izliyor. Kadriye Ay, Ayşe Aksoy, Hüsniye Yağcı, İzzet Köse, Uğur Seval Topçu, Celal Karakuş. Efendim inşallah bu virüs bu kısıtlamalardan sonra bitecek. Rahat bir nefes alacağız. Eski yaşantımıza, normal yaşantımıza döneceğiz inşallah. Yine davullar, zurnalar çalacak bu yaz. Memleketi gezeceğiz inşallah değerli takipçilerim. Göktaş'tan kısa bir canlı yayın yapıp sizlerle paylaştım. Sizler de bu videomuzu izledikten sonra paylaşın lütfen. Şirin ilçemiz Erfelek. Gördüğünüz gibi Göktaş Mahallesi'nden de bu güzel görüntüyü sizler için kaydettik. Videomuzu da izledikten sonra paylaşın. Bizleri izleyen tüm dostlarımıza Şirin ilçemiz Erfelek'ten mutlu bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun.